Bendeniz ismim Ziya Doğaner. Özde öz Adana Kozan Hamam Köyü'nde doğdum, büyüdüm. Şu anda Adana Sarıçam'a bağlı Çarkı Mahalle'de oturuyorum, stadyum civarında. Bir türkü çağıracağım. Umarım beğenirsiniz. Ben amatör bir <clears throat> sanatçı değilim. Profesyonel de değilim. İşte dağda taşta ne öğrendiysem o. Ben seni severken sen ele baktın. Mecnun gönlüm senden vazgeçti Leylam, vazgeçti Leylam. Yanıkmıştım sana, yar ayrı düştüm. Mecnun gönlüm senden vazgeçti yar yar, vazgeçti yar yar. Yanıkmıştım sana, yar ayrı düştüm. Mecnun gönlüm senden vazgeçti yar yar, vazgeçti yar yar. Yoruldum hayatta, kaldım arada. Delik deşik ettin, döndüm sarada, döndüm sarada. Kızgın yağ döktüler, kurt var yarada. Mecnun gönlüm senden vazgeçti yar yar, vazgeçti yar yar. Bugün gidiyorum ben Adana'dan. Sensiz şu yüreğim vurup kanadan, vurup kanadan. Kimse zarar gelmez Ziya Doğaner'den. Mecnun gönlüm senden vazgeçti Leylam, vazgeçti Leylam. Sana hayır gelmez devran babadan. Mecnun gönlüm senden vazgeçti Leylam, vazgeçti Leylam. Teşekkürler Türkiye, teşekkürler.